Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektim anne. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi anne. Zonguldaklı Teğmenim Metin gibi, Kayserili Kayhan gibi, Karamanlı İsmail gibi, Sivaslı İlhan gibi, Yozgatlı Erol gibi, Konyalı Aydın gibi anne. Omuz omuza yürüyecektik. Vatan için, vatanım için anne. Kahpe kurşun alnımdan vurmasaydı sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp git oğul demiş. Eğer o çapulcu sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu. Silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere. Teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir bozkurt seslendi anne. Biz kan kardeşiydik anne ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakta birleşiyordu. Anne intikamım için mi sokaklardasın? Anne çaresizliğinden dolayı mı böyle iki büklüm ağlamaktasın? Üzülme toprak kokulu annem, üzülme. Sen gel kabrime mezarıma, gel ki melekler iniyor seni teselli için anne. Ben seni seyrediyorum doya doya, yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince ay yıldızlı bayrağımı seyret anne. Teğmenim Metin söz verdi anne. Kanınız yerde kalmayacak dedi. Biz ölmedik anne. ŞeHiTLeR ölmez derdin ya sen, melekler arkadaşımız oldu anne. Sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Aydın'ın elleri hala kınalı. Anne Teğmen'in Metin'e de ki koca bir şehit ordusu gökyüzünde nöbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta, nefeslerini tutmuş bekliyorlar anne. Bu topraklar tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini. Çanakkale tanır, Kıbrıs semaları hala şehit kokar anne. Teğmen'in Metin'e de ki bekliyorlar otuz bin canın intikamının saatini. Anne ağlama, dua et, bekle, döneceğim serin bir sabah, ellerinden öpeceğim. Sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin, alnımdan öpeceksin anne.
ŞeHiTLeR ölmez.
Yoksa şehit mi gittim ben? Allah'ım.
Komutanım, komutanım, bölük altmış bir elli beşe saldırı var. Komutanım, komutanım, bölük altmış bir elli beşe saldırı var. Komutanım, başımız sağ olsun. Kemal adında bir askerimizi kaybettik.
Yoksa şehit mi gittim ben? Allah'ım.
Anam, anam, hayatımdaki tek kadın, bu can feda olsun sana anam. Sensin beni dünyaya getiren, sana ihtiyacım olduğu zaman her zaman yanımda dikilen. Ana, nasıl öderim senin hakkını ben, nasıl? Anam ağlama, koca adam oldum ben. Merak etme anam, askere gidiyorum ben. Vatanımı korumaya gidiyorum ben. Sütünü, emeğini, hakkını helal eyle anam. Canımın canısın annem. Canımın canısın annem. Canımın canısın annem. Özledim seni, özledim seni. Ne şehitler düştü anam. Ne yürekler yandı vatan uğruna. Ne baba yiğitler girdi vatan toprağına anam. Ağlama anam, ağlama. Vatanıma sana canım feda. Vatanıma ve sana canım feda. Babalarımızın babasının emekleri var bu topraklarda. Ne düşmanlar yok ettiler topraklarımızdan. Bu bizim vatanımız anam. Bu bizim memleketimiz. Bizim ana ocağımız anam. Hakkını helal eyle anam. Hakkını helal eyle anam. Gül kokulu anam. Bu vatan gurur duyuyor senin gibi analarla. Senin gibi anaların yeri başkadır anam. Delikanlının yüreğinde anaların değeri çok büyüktür. Bizde kutsaldır anam. Ağlama anam ağlama. Gözüm açık gitmedim ben bu dünyadan. Vatanımı korudum anam. Namusumuzu korudum. Türklüğümüzü, Osmanlığımızı korudum anam. Ağlama anam, ağlama. Dayanamam senin bir damla gözyaşına anam. Unutma anam, unutma. Bu vatana gurursun sen, gurur. Anam sen bu vatana gurursun. Ve senin gibi analar her zaman gururdur. Özledim seni, özledim seni, özledim seni, anam.
Efendim?
İyi günler. Kemal Türkoğlu'nun evi orası mı acaba?
Evet. Buyurun.
Bölük altmış bir elli beşte bulunan Kemal Türkoğlu askerimizi dün gece şehit verdik. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun.
Biricik oğlum şehit mi düşmüş? Hayır, olamaz. Hayır!
Anne, anne, duy sesimi. Sana sesleniyorum buradan. Karanlıklardayım ben yine anne. Göz gözü görmüyor burada. Anne ben neredeyim söyle bana. Burası çok soğuk. Kemiklerim bile titriyor. Anne, yağmur sesi geliyor kulaklarıma. Ama yağmur damlacıklarını hissedemiyorum ben.
Sadece toprak kokusu geliyor burnuma. Anne, üşüyorum.
Yoksa şehit mi gittim ben?
Neredesin? Beni koynuna alıp ısıtsana anne.
Yoksa şehit mi gittim ben?
K M O. Thanks to Efsane Kız elli sekiz. Teşekkür ederim.
Bütün şehit anaları, vatanımızı korumaları için büyüttüğünüz Mehmetçikler için sizinle gurur duyuyoruz. Şehitlerimizin mekanı cennet, toprakları bol olsun.